Bak bugün ne yakaladım? Bugün Instagram'a girdim böyle. Instagram'a ben giriyorum şimdi, yanlış anlaşılma olmasın. Instagram'a girdim. <laughs> Oğlum böyle değişik değişik Hintli adamları takip ediyormuşum ben. Böyle hikayeleri gözüküyor. Ulan bir baktım. Hesabın açık olduğu yerlerde Hindistan'da bir yerde açık benim hesap.
Ne yapayım?
Bugün niye buradayız? Bugün <laughs>
Şimdi sen Yasuo'yu mu alacaksın, Yone'yi mi?
Ben sonra kalacağım ama.
Abi onu yapaman da Yasuo ya da Yone hadi. Ama ultiler
Oh. Yasuo göre bence çok basit bir troll. Bizim daha da böyle.
Ah, orospu çocuğu olalı.
ne banlayayım? Samira banlıyorum ben.
Vallahi ben de Lux banlayacağım ya. Çok canım sıkıyor ya.
Giden çok görmüyorum. Lütfen. Bir şey diyeceğim. Poppy ADC'de oynanır ha. Ace'in duvara attı mı sersemletiyor.
Support, support.
Az. Az.
Ha, ben de Lux banlayacağım ya. Çok canım sıkıyor ya.
W attım ya. Çat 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 çat.
Tek Lux'ın Ace'ini
Hocam o E'yi al dürbük.
Dürbük ananın amına sok orospu çocuğu.
Dediğini çözemedim. Dedim.
Bekle şurada bekle.
Kuleden hasar yedim ya.
Gel gel.
Ultileri atamayız. Caitlyn gelecek şimdi. Ay seni ki vallahi Lux seni bulduğum yerde.
Domaltıp götünden bağırta çağırta bağ.
Helal, ulti yemediniz ya. Tam o kimse aldınız. Gerisini alırsınız. Abi sen ölürsün.
Babayı alırız diye yorumladım ama.
Zeko ikisini de alır desem. Ben şöyle kritik itemini alayım ya. Zeko ikisini de alırdı. Ama pasifi yok mu?
منك طالب سماحي.
هما كلها موحلة.
Oğlum ne oluyor? Her şeyi vurdular ama.
Benim ulti 30 saniye mi ne var? Hayalet tecavüz.
Neyse Sejuani'yi kestim iki yerde bir deride.
Hayalet dansçı değil de bir
Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya.
Kim bu?
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalp.
Neyse en azından eğlenceli oyun değil mi Yusuf abi?
<laughs>
Gök kararıyor, gök yıllık yani yeteneği ne mesela? Bizi havaya savuruyor falan, o anasını hasar veriyor o yetenek.
Aşkın olayım.
Çerez, mayonez, sovares, fotosentez, bez, tez, çerkez, çömez, çerez.
Çerkez ne?
Oğlum bilgisayar öyle bir kasıyor ki ananı sikeyim. Neredeyim ben?
Bana yardım edeceksin ya.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Daha fazla bunun için bu ne ama ben oğlum benden YouTuber olmaz bak, daha ciddiyim hani yayıncı okey de. Mesela diyorlar daha fazla bu tür videolar için aşağıdaki videoyu beğenmeyi unutmayın falan filan. Ya oğlum bende böyle şeyler yok ya. Beğeniyorsanız beğenmeyin, beğenmiyorsanız da sik.